Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. 30 Haziran 6 Temmuz haftasına hoş geldiniz. Sevgili ikizler, geçtiğimiz hafta 27 Haziran'da Yengeç Burcu'nda yeni ay doğmuştu. Bu hafta ayın ışığı büyüyor, daha görünür hale gelecek. Dolayısıyla Yengeç Burcu yeni ayının enerjilerini de hayatınızda daha fazla hissedebilirsiniz. Özellikle parayla ilgili konular bu yeni ayın konuları arasında gelişmeler hızlanabilir. Merkür düzeliyor artık sevgili ikizler burçları. Sizin gezegeniniz Merkür 1 Temmuz'da retro hareketi sona erdiriyor ve 24 derece ikizler burcunda ileri harekete dönecek. Birkaç gün tabii ki durgun olacaktır. Hızlanması için hafta sonunu beklemek gerekiyor. Bu nedenle gölge etkileri yine devam edebilir. Temkinli olmamız gerekiyor ama hafta sonundan sonra artık hızlanınca Merkür gerçekten çok verimli hale gelecek. İkizler burcunda çok güçlü, sizin için de çok destekleyici olacak. Artık ertelediğiniz her türlü işe bir şekilde işlerle ilgilenebilirsiniz. Gecikmiş işler daha hızlı ilerleyebilir. Anlaşmalar, sözleşmeler, görüşmeler, seyahatler, iletişimle ilgili her türlü konu, ilişkilerle ilgili konular hayatınızda biraz daha hızlı ilerleyecek sevgili ikizler. Evet, ay haftaya Aslan Burcu'nda başlıyor. 2 Temmuz'da Başak Burcu'na geçecek ve dolayısıyla eviniz, ailenizle ilgili konulara özellikle 2 Temmuz'dan itibaren biraz zaman ayırabilirsiniz. 3 Temmuz Güneş-Plüto karşıtlığı gökyüzünde biraz sert bir açı oluşturuyor. Özellikle otorite kavramlarıyla çekişmeler, bazı baskılar, güç mücadeleleri oluşabilir. Sizi birebir etkileyen bir açı olmasa da özellikle maddi konularda, ortaklı gelir gider hisseli paralarda biraz daha temkinli olmanız gereken bir açı. İhmal edilmiş bazı parayla ilgili konular, borçlar olabilir, kredi olabilir, vergi, sigorta olabilir. Bunlarla ilgili birazcık baskı hissetmeniz mümkün. 4 Temmuz'da Ay Terazi burcuna geçince moraliniz yükselecektir. Çünkü daha sosyal etkiler devrede olacak. Hafta sonunda grup çalışmaları yapabilirsiniz. Sanatsal çalışmalara katılabilirsiniz. Bazı davet ve organizasyonlara katılabilirsiniz. Çocuklarınızla keyifli vakit geçirebilirsiniz. Aşk hayatınız da biraz daha canlanabilir sevgili ikizler burcu. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen haftalık yorumları yükselen burcunuza göre de izleyin. Bunun yanı sıra hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarını da mutlaka takip edin. Hoşça kalın.